Yine saçma sapan düşünceler eşliğinde geldim. Evet. Düşünmeden geçirdiğimiz her an benim nezdimde boşa geçmiş bir an gibidir. Ki kişi zaten her an düşünüyor, bunun farkında değil. Ama buna daha sonra geleceğiz. Yani videonun sonlarına doğru. İlk konuşmak istediğim şey kişinin düşüncelerinde en çok yer edinen konu gideceğimiz yer, ölümümüz ve sonrası. Özellikle bu konu hakkında çok fazla düşünüyoruz. Gerek dinsel açıdan, gerek bilimsel açıdan birçok farklı teori var. Ama hepsi sadece teori. Çünkü kimse nereye gideceğimizi, nasıl bir yere gideceğimizi, orada ne yapacağımızı, nasıl bir şey olacağını, neler yaşayacağımızı bilemez. Bilemeyecek de ta ki gidip deneyimleyene kadar. Ama değinmek istediğim nokta orası değil aslında. Değinmek istediğim nokta ondan öncesi. Yani şu an bu konuyu düşünürken şöyle bir şey geliyor aklıma. Ve bu düşünceyi biraz az köşeye itmeme sebep oldu. Evet, geleceğimizi düşünüyoruz. Yani gerek normal hayattaki geleceğimiz, gerek de öldükten sonra gideceğimiz yer olan geleceğimizi çok düşünüyoruz. Lakin atladığımız bir nokta var. Neden geleceğimizi merak ediyoruz da nereden geldiğimizi merak etmiyoruz?
Evet, ben de böyle hazırlıksız yakalanmıştım. Bu soruyla karşılaştığımda birkaç saniyelik bir şok dalgası etkisinde kaldım. Hala da etkisinde bırakıyor beni düşündükçe. Ama bu sefer saniyeler değil saatler sürüyor bu. Evet, bir yere gideceğiz. Ama bir yere gitmemiz için bir yerden gelmiş olmamız gerekmez mi? Bu durumda bir yerden geldik. Ama nereden? Neden kimse bunun hakkında konuşmuyor? Neden gerek din, gerek bilim nereden geldiğimiz hakkında apaçık bir şey söylemiyor? Çünkü söyleyemez. Çünkü ikisi de sadece insanın bu dünya içerisinde yapabildiği eylemlerle ortaya koyduğu ve gerçek sandığı bilgi birikimleri. Mesela bilimden gidelim. Fizik yasaları burada geçerli evet ama belki de geldiğimiz yerde geçerli değildi ya da gideceğimiz yerde geçerli değil. Dinsel boyuttan bakalım. Şu an geçerli gibi gözüküyor çoğumuz için ama belki geldiğimiz yerde geçerli değildi. Ve bu dinin bir intikamı olarak şu an bizi ele geçirme çabasıdır. Ya da gideceğimiz yerde etkili olmayacak. Düşünüyorum ve düşündükçe kayboluyorum. Çünkü nereden geldiğimiz konusunda apaçık bir şey yok. Ve hayal de edemiyoruz. Kimse de bu konu hakkında bir şeyden bahsetmiyor. Ve bu da beni şöyle bir düşünceye yöneltiyor. Gideceğimiz yer hakkında söylenen her şey apaçık bir şekilde yalan. Gerek dinsel açıdan, gerek bilimsel açıdan. Çünkü daha geldiğimiz yeri, yaşanılmış ve bitmiş bir yeri bilmeyen bir din ve bir bilim gideceğimiz yeri nereden bilebilir ki? Soruyorum, nereden bilebilir? Hiçbir din kalkıp da şunu söylemiyor. Önceki geldiğiniz yer burasıydı. Bazı dinlerde evet küçük değinmeler var. Ama net bir şekilde değinmiyorlar.
Nereden geldiğimizi söylemiyorlar. Önceki hayatımızın nasıl olduğunu söylemiyorlar. Sadece gideceğimiz hayatın nasıl olduğunu söylüyorlar. Ve bu da şu düşünceye denk geliyor. Evet, geldiğimiz yeri bilmiyorum ama gideceğimiz yerle ilgili seni manipüle edip sana bir hayal sunuyorum düşüncesidir bu. Bir kez daha soğudum her şeyden. Gideceği yeri merak ediyorsa insan geldiği yeri de merak etmeli. Tıpkı gelecekte bir başarıya imza atmak istiyorsak, bir hedefimiz, bir hayalimiz varsa geçmişte ne yaptığımıza bakmalıyız. Geçmişteki tecrübelerimize bakmalıyız. Değil mi? Bazen sıfırdan bir hayata başlamak gerekir, doğru. Ama bu sıfırın da bir sebebi olmalı. Örneğin ben sıfırdan bir hayata başladım. Çünkü geçmişim çok karanlıktı ve o geçmişimi bıraktım diyor bir insan. Bir sebebi var. Ama ya bu hayatın din ve bilim buna bir şey söyleyebiliyor mu? Madem geçmişimizi hatırlamıyoruz, demek ki sıfırdan başladık. Sıfırdan başladıysak bunun bir sebebi olmamalı mı? Yoksa yanılıyor muyum? Bilmiyorum, çok karışık. Ayrıca kılı olduğum başka bir nokta daha var. Kader. Neredeyse her yerde bu kader kelimesini duyuyoruz. Kader işte, ne yapacaksın? O kader işte, ne yapacaksın diyenler var ya. Onlara göre şu an bu videoyu çekmem kader. Bu videoda kaderden bahsetmem de kader. Değil mi? Yanlış. Hayır. Kader bu değil. Ne mutlu ki kaderin farkında olanlara. Kader sadece yol dönümleri, yol ayrımları. Kaderi şöyle düşünebiliriz. Bir bilgisayarda bir dosyanız var. Ve o dosyanın içinde de milyonlarca alt dosya. Her dosya farklı dosyalar bütünlüğüne açılıyor. Bilgisayar sizin hangi dosyayı ve hangi dosyanın altındaki hangi bileşeni açacağınızı bilemez. Sadece hangi dosyayı açtığınızda nereye gideceğinizi, nereye ulaşacağınızı, hangi bileşene ulaşacağınızı bilir. Evet. Aynı şey. Kader de bu.
Kader sizin seçmiş olduğunuz yol sonunda hangi yoldan gideceğinizi bilir. Hangi yolu seçeceğinizi bilmez. İşte irade de burada başlar. Sorumluluktan kaçmak için iradesini yok sayanlara selam olsun. <laughs> Hedeflerimize giden yolda bocalıyorsak demek ki kader kelimesini yanlış anlamışız. Çay ne kadar muktedir bir şey ya. Makam mevki fark etmeden herkes içebilir. Zaman fark etmeden her yerde her zaman içebilirsin. Mekan fark etmez, her yerde içebilirsin. Ve her konuya uygundur. Hele ki düşünmek isteyenler için vazgeçilmezdir. Benim gibiler için. Benim gibiler. Kimiz biz? Düşünmek istemiyorum. Şimdi ele almak istediğim son bir konu var. Bunu özellikle düşüncelerimde çok uyguluyorum. Yani çok dediğim, bazı durumlarda artık zihin yorulur. Ve bu yorgunluğun sonucunda ne kadar yorulduğunuzu, hem zihnen hem bedenen ne kadar yorulduğunuzu fark edersiniz. Bunu fark edince zihinde bir uyuşukluk baş gösterir. Ve o uyuşukluk hiçbir şey düşünmenize izin vermez. Bu hayatınızdaki tüm eylemler için geçerlidir. Hiçbir şeye izin vermez. Ve sonuçta ne olur? Sanki hayattan bıkmışçasına yaşıyormuşsunuz hissi verir size. Halbuki öyle değilmiş. O hiçbir şey yapmıyormuş gibi, hiçbir işe yaramıyormuş gibi yaşadığımızı hissettiğimiz anlar var ya, aslında en yaratıcı anlarımız o zamanlarmış. Şöyle düşünün. Beynimiz öyle bir varlık ki, öyle bir nesne ki, nesne diye hitap eden bir obje. Öyle bir obje ki normal düzeyde kullandığımızda, yani normal zamanlarda kullandığımızda verimini en yüksek şekilde yapar. En yüksek şekilde iletir bize.
Lakin bir yerde artık çok ısınır. Yorulur ve kendini uyuşturur. İşte o hissi o an başlatır. Lakin başladığında da boş durmaz. Çünkü bu beyne terstir. Bu farkında mısın? Yani bir düşünün, şöyle bir şey vardır. Bir işi sürekli yaptığınızda aniden o işi yapmayı bıraktığınız vakit bir boşluktaymış hissi oluşur. İşte aynı şey beyin için de geçerli. Beyin kendini uyuşturur, evet. Bir şey düşünmediğinizi düşünürsünüz ama aslında bilinç altında, yani bilinç dışı diyelim, bilinç altı, Sigmund Freud'a göre bilinç altı yok, bilinç dışı vardır. Bilinç dışında bu eylem gerçekleşir. Yani bilinç dışında sizin normal hayat düşündüğünüzden daha çok şey düşünür. Ve o uyuşukluk hissi geçtiğinde, o uyuşukluk hissini durdurduğunda yepyeni fikirlerle buluşursunuz. O aydınlanmalar o zamanlar yaşanır. Onun için bu tür zamanlarda sakin olup bu uyuşukluğun keyfini çıkarmak gerek. Çünkü beyin uyuşukluk zamanında çevreyi tam anlamıyla tarar ve işler. Lakin bize söylemez. Velhasıl kelam, yine saçmaladık bugün de. Kim bilir? Belki de videolara bu kadar yoğun bağlanmamın sebebi yalnızlığımdır. Önceden paşalarımla konuşurdum yüz yüze. Lakin buraya geldiğimden beri konuşacak pek kimse yok. Hatta burada bu şekilde düşüncelerimi konuşabileceğim kimse yok. Dün biri şey dedi bana. Düşünme dedi. <laughs> Oysa düşünmenin ne kadar muhteşem bir şey olduğunu bilmiyor. Tam ironi ya. Ama neyse ki bir hafta sonra dönüyorum paşalarımın yanına. 10 günlüğüne de olsa muhteşem bir şey. Velhasıl kelam. Gök açık, lakin yerler ıslak. Bulutlar üstlerine düşen görevi yapmışlar. Çocuklar küsmüş bugün. Sokaklar sessiz. Kargalar camı tıklatıyordu her gün. Bugün onlar da esrarengiz.
Ne bir yel eser, ne de bu cümle devam eder. Artık eskisi gibi şiir de yazamıyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Tüh, kaç dakika oldu bilmiyorum, video fazla uzatmak istemiyorum. Ama uzatmayınca da canım sıkılıyor ya. Yeterdir bu kadar.